Ya 54 seviye olduğum gibi fakirleştim. Ben de bunu anlamıyorum. Bu artık yediğim bir döngüsü. Yani hiçbir şekilde çok zenginleştiğim bir dönem olmadı şu ana kadar. Ya da ben bazı şeyleri satmakta zorlanıyorum <laughs> herhalde. Yani şunları satabilirim ama bilmiyorum, böyle çok az şeyim kalınca sanki savunmasız hissettiriyor. Sos makinesi aldım. Bir gündür beklememe rağmen hala 21 saat var açılmasına. Onun dışında böyle küçük minik köpek açıldı. Onu almadım hala. Çünkü sevmedim. Başka çikolata açıldı. Çikolatayı da bekliyorum bayağı. Ama şimdi alırsam ve şurada şeyim varsa. Ya bu en sevmediğim etkinlik bu arada. Şimdi ben 5 tane balı nasıl yapacağım? Benim 3 tane kovanım var. 3 tane. Şimdi 3 taneyi alıyorum, sonra çıkıyorum. Aklımdan gidiyor. Ve 2 saat sonra geldiğimde bitmiş oluyor. Görevim hiçe sayılıyor. Öyle olunca da seri bozuluyor bende ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Şimdi şeyden bahsedeyim. Tavşıkı Talat ve Fitnat okuyorum. <laughs> Bunun şakasını yapmayız bence artık. 3-1 şakası gibi modası geçti. Güzel bir kitapmış aslında. Ama bazı yerleri çok sıkıyor beni. Şöyle yapayım da ben konuşurken kedimi uyuşunu izleyin. Hı. Başta Talat'ın anne ve babası Saliha ve Rıfat'tan bahsediyor. Bir de dadısı Ayşe Hanım var. Arap bir kadın. Ya Ayşe çok konuşuyor <laughs> başta. Çok kızdırdı beni. Bir de konuşmaları şu şekil. İşte şey gibi, Osman'ım nereye gidersin gibi konuşuyor. İşte diyor ki ne şakti ben o hab ile. Hab adamı iyi eder mi falan. Böyle konuşuyor. Başta Saliha ile işte Rıfat'ın aşkından bahsediyorlar. Çok zor bir aşk olmuş falan falan. İşte Saliha 6 sene gidememiş. Böyle 6 sene boyunca mektuplaşıyorlar arada falan. Böyle saçma sapan. Hiç ilgimi çekmedi açıkçası <laughs> orası. Sonra asıl olaya geliyoruz. Talat. Talat kadar uyuz bir çocuk yok. Bence. Şahsi fikrim. Ya geri zekalı kılık değiştirip. Ha bak, Fitnat var bir de. Dur karakterlerden bahsedeyim. Talat şimdi bir yerde çalışıyor. Oraya giderken de tütün alıyor. Aslında aldığı başka bir yer var. Ama bir tane de Hacı Baba diye bir adam var. O da tütün satıyor. Diyor ki bir gün de ben oradan deneyeyim. Denerken Hacı Baba'nın evinde bir kız görüyor. Gördüğü gibi aşık oluyor falan. Sonra eve gidiyor, geliyor. Böyle sessizleşiyor. Annesi diyor hasta mısın, bir şey mi var? Saliha Hanım yani. İşte o da diyor ki biraz başım ağrıyor. Sonra meğerse aşık olmuş. Sonra Talat düşünüyor, düşünüyor. Soruşturuyor falan. Oralar çok karışık. Öğreniyor ki bu Hacı Baba, Fitnat bu arada o gördüğü kız.
Fitnat'ı evden çıkarmıyormuş. Hiç çıkarmıyormuş ve üvey babasıymış. Annesi ölmüş Fitnat'ın, babası da yok. Hacı Baba'nın da bir annesi var. Sanırsam Emine Hanım'dı adı. Bu üçü aynı evde yaşıyorlar. Ve garip şekilde iyi anlaşıyorlar. Hacı Baba falan seviyor Fitnat'ı bayağı. Evden çıkarmıyor. Fitnat da sürekli evde nakış falan işliyor, tamam mı? Sonra eve görücü falan da almıyormuş Hacı Baba. Talat da diyor ki ya ben ne yapacağım diyor ya. Ben nasıl bu kıza ulaşacağım? Hani nasıl kendimi açacağım? Anneme söylesem istemeye gitse olmaz falan. Düşünüyor düşünüyor ve çok parlak bir fikir <laughs> olarak kılık değiştirmeyi buluyor. Ya kılığı değiştiriyor da sesini nasıl bu kadar iyi değiştiriyor? Oscar'lık bir oyuncu falan herhalde. Sonra bu kıza nakış öğreten bir de Şerife Hanım var ki en sevmediğim karakter kendisi. Öyle böyle değil yani. Hiç sevmiyorum. Şerife Hanım'a gidiyor. Şerife Hanım Fitnatgil'in evinden çıkarken bunu görüyor. Sonra kılık değiştirip yanına gidiyor. Diyor ki ben nakış öğrenmek istiyorum. Şerife de öğretiyor aslında. Sonra bir şeyler oluyor. Şerife Fitnat'ın yanına gidiyor. Diyor ki böyle böyle bir kız buldum. İşte sen de iyi anlaşırsın, evde sıkılma. Şerife bu arada her şeye burnunu sokan bir kadın. Gidiyor Hacı Baba'ya falan diyor ki kızı biraz dışarı çıkar, biraz gezsin falan diyor. Hacı da diyor ki yok çıkaramam, erkekler nasıl bakıyor görmüyor musun falan diyor. Şerife her şeyi burnunu sokuyor bak, bunu bir aklınızda tutun. Her şeyde bir parmağı var. Her şeyde bir burnunu sokma çabası içerisinde. Nefret ettirdi beni kendinden. Sonra Şerife bunları birleştiriyor. Şey diyor. Sen ona nakış öğretirsin. Sen de ona işte okuma yazma öğretirsin falan diyor. Sonra Talat kendini Ragibe diye tanıtıyor. Yani Ragibe ile Talat abi kardeşmiş gibi tanıtıyor. Sonra böyle birkaç gün gidiyorlar geliyorlar ve Ali Bey diye biri ortaya çıkıyor. Muhteşem. Ali Bey böyle çok zengin bir efendiymiş. Sonra karısıyla bazı sıkıntılar yaşıyor. Karısını kapıya koyuyor. Kadın fakir falanmış böyle. Ama çok üzülüyor kadın. Sonra kadının annesi çok kızıyor. Diyor ki sen barışamazsın artık Ali ile. Ali sonradan pişman oluyor, geliyor çünkü. Daha doğrusu birini gönderiyor. Kadın da diyor ki benim kızım <laughs> kendi gibi fakir biriyle evlenecek. Ali'ye ihtiyaç yok. Sonra gerçekten de evleniyor kadın. Bu arada kadının hiç haberi olmuyor Ali Bey'in pişmanlığından. Kadın evlendiği gibi bir sene içerisinde ölüyor. Maalesef. Sonra Ali'nin içerisinde dert oluyor bu da.
Sürekli ağlıyor falan filan böyle saçma sapan. O zaman niye yaptın kardeşim? Neden kadına böyle kötü davrandın, değil mi? Bir sorgulanır. Sonra Şerife yine nakış dersine gidiyor. Yine burnunda duramıyor ve sokuyor bir şeye. Diyor ki Ali Bey neden evlenmiyorsunuz falan. Gidiyor koskoca adamla konuşuyor yani. Ben onunla bir konuşayım falan diyor. Diyor ki <laughs> benim tanıdığım çok iyi bir kız var. Nakış falan biliyor. İşte çok iyi bir kız, çok güzel bir kız diyor ve tahmin edersiniz ki yok işte Fitnat. Ya. İşte Talat daha kendini gösteremeden Fitnat ellere yar olacak gibi. Yani. Sonra Ali başta diyor ki hayır falan diyor. Ben eşimin acısıyla yaşayacağım. Böyle devam edeceğim diyor. Sonra aklı çeliniyor. Klasik erkek. <laughs> Diyor ki sonrasında böyle nakış falan diktiğini duyunca ya eski karım da böyleydi. Belki onu yerine koyabilirim. Sonra Şerife koşa koşa gidiyor. Hacı Baba'ya diyor ki böyle böyle biri var çok zengin. Kızını buna ver diyor. Çok da efendi biri diyor. Hacı da kızın fikrini falan sormadan diyor ki harika. Vermeliyim kızımı diyor. Ve veriyor. Fitnat'a söylüyorlar. Fitnat bayılıyor falan böyle. Çok üzülüyor. Kim olsa bayılır. Kız bayılıyor. Ve kıza diyorlar ki ben olsam ben de bayılırdım bu kadar zengin birine gideceğim için diyorlar. Sonra işte olaylar orada karışıyor. Devamını getirmeyeceğim. Devamı yok. Ama şurada bir bölüm vardı okumak istediğim. Şerife'ye gıcık olduğum bir bölüm. Vah vah yazık gençliğine. Zavallı daha genç de. Ömrünü böyle kederle mi geçirmek istiyor? Ne demek olsun? Önceki karısı öldüyse canına rahmet olsun. Ömrü oldukça matem mi tutacak? Karı kıtlığı mı var? Buna kim kız izin vermez? Kim hangi kızı istese alır? Yazık hem kendisine hem evine hem size. Siz hiç evlenmeye teşvik etmiyor musunuz? Sana ne lan? Mal Şerife. Sonra kadın da diyor ki bu Ali Bey'in hizmetçilerinden biri. Ah çok kere söyledim. Fakat ben söylemeye başlar başlamaz <laughs> gözyaşları dökülüyor. Bana böyle söz söylemeyin. Evlenecek değilim vesselam diyor. Ve 10 dakika sonra Şerife bunun aklını çeliyor. Sonra Şerife diyor ki dur ben gideyim de söyleyeyim diyor. Koskoca adama gidiyor. Ali Bey'in odasına gitti falan falan. Beyefendi size bir şey söyleyeceğim ama rica ederim gücenmeyiniz ve sözümü dinleyiniz. Sen kimsin ya nakışçı?